Merhaba Eko Başarı Programı izleyicileri.
Merhaba Eko Başarı izleyicileri, sizlere Bakırköy'den
Farklı sektörlerden en yeni hizmetler ve ürünler, iş dünyasındaki son gelişmeler, yeni yatırımlar, özel röportajlar, basın toplantıları, lansmanlar.
Ertesi gün yiyenler tekrar hepsi günlük.
Her hafta farklı konu ve konuklarıyla iş dünyasının nabzını tutuyoruz.
Yaklaşık 1986 yılından bugüne kadar
İnşaattan turizme, sanattan sağlığa, modadan otomotife, yeme ve içmeden bilgi teknolojisine,
Ağaoğlu ailesinin bir ferdi.
Her alanda merak ettiğiniz her şey Eko Başarı programında.
Daha iyi, daha kaliteli, daha uygun, daha ucuz hizmeti nasıl verebiliriz?
Fotoğraf çekerken doğal kareleri
Eko Başarı programı her hafta cumartesi saat 13'te TGRT Euro ekranlarında.
Cumali İnalı benim ismim. Şanlıurfalıyım. Burada doğduk, burada büyüdük. Memleketimize hizmet etmek amacıyla böyle bir işletmeyi açmış bulunduk.
Hemen menümüzden bahsetmek istiyorum.
Evet. Bunları işte küçükten sayacak olursak işte tepsi kebabımız meşhur, simit kebabımız, soğan kebabımız, biber dolmamız, patlıcanlı yine çok güzel bir yemek olan söğülmemiz, karnıyarığımız, güveç yemeğimiz, tava çeşitlerimiz, siverek tavamız, Hatay tava, Kilis tava, bu tarz 15 çeşit tepsi yemeğimiz mevcut. Özellikle bizim spesiyalimiz, kendi bulduğumuz bir tepsi yemeği, TEPSİCİM spesiyalimiz mevcut. O da kaşar peynir dolgulu bir ürünümüz. Çok sevildi o. Tabii işte ara sıcaklarımız tamamı ev yapımı. İçli köftemiz, semsiğimiz, bunlar yine tabii ağzı açığımız, Urfa'mızın nadide ev yemeklerinden.
Evet.
Boranı yemeğini sunuyoruz. Çok fazla bilinmez bu yemek. Yine Urfa'nın kendine has özel bir yemeğidir. Menümüz zengin.